Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Uzun süredir video atmadığımı biliyorum. Arkadaşlar sizlerden de özür diliyorum. Arkadaşlar sınavlarım vardı. Yani o yüzden e, video atamadım. Brawl Stars'a yeni başladım. Eğer artık böyle isterseniz Brawl Stars da gelecek. P U B G de gelecek. Arkadaşlar hafta sonları ben birazcık oynadım. dokuz bin kupaya geldim. Arkadaşlar otuz dört karakterim var. Ve yeni Siber Spook şeyi geldi. Siber e, Savaş. İşte karakterlerimi hemen şöyle bir göstereyim yukarıdan. Öyle gördüğünüz gibi. Çoğu karakterim beş yüz kupa üstü. Arkadaşlar bunlar da var. Arkadaşlar bildiğiniz oynayanlar varsa arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna yeni karakter olan yani Draco geldi. Arkadaşlar bir önceki sezonda Draco'yu açtığınız savaş, açtığınız savaşçıyla şeyi değiştirebiliyordunuz. Neydi o arkadaşlar? Ee, neydi arkadaşlar? Adını unuttum. Ha, Melody. Melodi'yi değiştirebiliyordunuz. Ama arkadaşlar bunu da galiba değiştiremiyorsunuz. Gidiyorum bakıyorum ama gördüğünüz gibi burada ve değiştirme yok. Deneme var. Evet arkadaşlar. Şu an ben Frank'ı açıyorum. Arkadaşlar şu an görev yapacağız. Ben dersiniz arkadaşlar çünkü yeni sezon geldi. Ben bir önceki sezonda efsanevi serisini açmıştım. Ee, ve arkadaşlar açtığımda şey çıkmıştı. Neydi onun adını siz söyleyin. Ee, arkadaşlar yıldız gücü. Şimdi buradaki çoğu şeyi yapmaya çalışacağız. İlk bir hmm, bazla bir gireceğim. Hmm, arkadaşlar bunlar da buradaymış. beşe beş knockout gelmiş. Duello gelmiş. Arkadaşlar böyle, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız sizden e, beş like istiyorum.
Eğer beş like gelirse videoya devamı gelecek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna yeni kostümler geldi. Ee, Hacker Block, sonra öyle benzer kostümler geldi. Ve yanında Spike geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şu ortada e, adamların adamlardan ultimi kasacağım. Şöyle hasar yedim ama arkadaşlar ultiyi doldurdum yavaş yavaş. O iyi. Bir kere daha gelse ultimi doldurdum arkadaşlar. Şimdi artık hiçbir şey yapamam. Kaçmam lazım. Hop. Arkadaşlar kimse yok. Ama arkadaşlar sıkıştım orada, hiçbir şey yapamazdım. Neyse arkadaşlar tekrar oynama basmam lazım. Çünkü görevim var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben pusarak oynamayı tercih edeceğim. Çünkü hmm, çift hesaplaşmayı sevmediğim bir oyun modu mesela. Hmm, bu kupalarda bile adamlar Brawl Pass Plus almış. Çünkü az önce gördüğünüz gibi e, adamları gösterirken oyuncu ünvanında sonsuz ediyordu. O da yani Brawl Pass'i. O yüzden hop. Ben sana bir gelseydim keşke ya. Evet arkadaşlar devam. Moral bozmak yok. Bir aksesuar boşa gitti ama hiçbir şey olmaz. Bu da A F K galiba. İkide bir oynayandan çıkıyor falan ama. Evet. Ben biraz ulti kasacağım. Evet. Ben şöyle şuradan ulti kasacağım. Hop. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar bu A F K ikide bir du- duruyor. Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar orada Lilith kapışsın. Keşke burada olsaydım. Heh, geldim. Ha, ultim doldu. Ve kaçmam lazım Max'ten. dokuz dokuz yükü var. O geldim şuraya. Hop kaçmam lazım. Arkadaşlar Baz ne yap? Bu ne yapıyor? Ben şurada duracağım. Görmez. Evet. On iki dakika. Bir yerlerini bilsem. Orada Dynamite oldu.
Arkadaşlar neyse. İyi. Arkadaşlar ben bazı değiştirmek istiyorum. Ender, Ender. Arkadaşlar bazı yerine neyle oynayabilirim? Nita ile oynayacağım. Arkadaşlar buradan da bir tane star hediyesi geldi. Süper Ender arkadaşlar. Ha, acaba ıı, kendi hediyesi burada var mıdır diye bakacağım. Ya bingo var mıdır diye bakacağım. Maalesef yok. Arkadaşlar şu kostümler çok güzel mesela. Bu da o çok güzel düşmüş arkadaşlar mesela. Frank Diana alabilirsiniz. Hırsız Edgar'ı alabilirsiniz. Sonracıma e, Serseri Mortis'i alabilirsiniz burada olanlardan. Hepsi güzel kostümler. Arkadaşlar şimdi kupa kassak mı diye düşündüm. Kupa kasmak istiyorum. Kupa kassak biraz daha iyi olur dedi. O yüzden hmm, de bingo gelir mi diye bakacağım. Yok, beş girdi hiç. Şu öyle aldım. Şu rekoru zaten almıştık. Arkadaşlar Nita e, en düşük kupa karakterim diye şey yaptım. Arkadaşlar şu virüs içeride de çok güzel. Göbeği de çok güzel. Yenilenen sokak, yenilenen sokak ninjası da, da çok güzel. Ama arkadaşlar hepsi hmm, güzel kostümler. Bedavaya satılsalar keşke. O yakalayamadı. Arkadaşlar rahatsız oluyor musunuz sesten? Ona göre kapatacağım. Arkadaşlar oyun bug'da kaldı benim. Arkadaşlar şu sesi kapatalım bir. This is the full. Hmm. Arkadaşlar ben bu görevi yapmak istemiyorum. Ben arkadaşlar aşamalı katılacağım.
Arkadaşlar oyna dedim. Arkadaşlar ben burada Brock'un gideceğini düşünüyorum. Brock'un iki aksesuar da var. Ama şu sesi bir daha kısacağım. Sessiz alacağım. Şuradan evet ses. Oo, güzel adamlar geldi ama. Ne karşı takıma bakmadım. Onlar da güzel ama bilmiyorum. Evet, bende Super Ranger'ın tek mavi kostümü var. Başka bir şekilde hiçbir kostümü yok. Belirtmek isterim. Ve burada şey bir kostüm, şey bir karakter, atan bir karakterin daha iyi gideceğini düşündüm. Arkadaşlar beş yıldız oldu. beş yıldız olduk. Biz daha öndeyiz şu an. Bunları. Frank'i yavaş yavaş alıyoruz hep. O güzel. Hop mesela ben şöyle onu alayım diyecektim. Ama Frank'e gitmedi o. Evet arkadaşlar süre bitse bile biz daha öndeyiz. Hop. Bir bastım aksesuara birazcık boş oldu ama. Demek için. Hop. Ah be. Arkadaşlar şu an onlar e, önde. Şunları almamız lazım. Tamam, çok güzel. Şu an öndeyiz. Arkadaşlar e, ah be olmadı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hop şöyle gelseler keşke. Hop, ve biz on biz kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu ben olmuşum. yüz on arttı. Arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videomda. Görüşmek üzere. Bugün, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Evet ve kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.